Selam millet. Toplanın bakalım, size tarihin en acayip, en komik hikayelerinden birini anlatacağım. Gözünüzde canlandırın. Yıl 807. Hani şu Avrupa'nın yarısını fetheden Napolyon Bonaparte var ya, işte o yeni kazandığı zaferi kutlamak için kocaman bir tavşan avı düzenlemeye karar veriyor. Kulağa gayet normal geliyor, değil mi? Ama durun bakalım, asıl olay şimdi başlıyor. Adamları yaban tavşanı yerine yüzlerce çiftlik tavşanı getirmiş. Evet, evet. Yanlış duymadınız. Çiftlik tavşanı. Tavşanlar serbest bırakılır bırakılmaz bu minik pofuduklar korkup sağa sola kaçışmamışlar. Yok, tam tersi. Dönüp doğruca Napolyon'a doğru saldırmışlar. Manzarayı bir düşünün. Koca General Napolyon bir anda etrafını bir sürü pofuduk ama bir o kadar da gözü kara tavşan sarmış. Ceketine atlamışlar, arabasına tırmanmışlar. Resmen tam bir tavşan saldırısı. Napolyon onları kovalamaya çalışmış ama o tavşanlar bir türlü peşini bırakmamış. Sonunda Napolyon çareyi tabana kuvvet kaçmakta bulmuş, resmen tavşanların savaş alanından tüymüş. Gel. Evet arkadaşlar, aynen öyle. Koca Napolyon askerler tarafından değil, bir sürü sevimli pofuduk tavşan tarafından yenilmiş. Bu hikaye bize gösteriyor ki, en büyükler bile hiç beklenmedik şeyler karşısında komik duruma düşebilir. Yani bir dahaki sefere bugün çok tuhaf bir gün geçirdim diye düşündüğünüzde şunu hatırlayın. En azından sizi bir tavşan ordusu kovalamadı. Tarihten böyle daha çok acayip ve komik anlar için abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.